Krallar kralı, kurabiye kralı.
İyi, iyi, kes!
Selam olsun.
Pekala. Ben kurabiyeler kralı yeni kararımı açıklıyorum.
Oo, yeni karar varmış kralımızın, neymiş acaba yeni kararı?
Kes! Pekala, yeni kararım bana ülkenin en büyük kurabiyesini bulup getireceksiniz.
Niye daha kolay bir şey istemedi bizden?
Efendim, bu çok uzun zaman alır. Nasıl?
Halbuki daha kolay bir şey.
Kes! Hemen!
Oo, hemen emredersiniz efendim. Şimdi gidiyoruz. Hoşça kalın efendim. Gidiyoruz. Hoşça kalın.
Evet, yolunuz açık olsun. Oo, kral olmak çok eğlenceli bir şey. Bu da ne?
Hey kurabiyeler kralı!
Karşında duruyorum.
Evet, ah, şuna bakın. Büyük bir kurabiye buldum efendim.
Dur bakayım dur. Evet, evet, büyük bir kurabiye. Ama en büyük kurabiye değil bu.
Değil mi?
Değil.
Ha.
Sıradaki. Bunu merak ettim.
Ey kurabiyeler kralı!
Karşında duruyorum.
Ben daha büyük bir kurabiye buldum.
Dur bakayım. Ha, bu büyük bir kurabiye, evet. Bu, bu daha büyük bir kurabiye.
Daha büyük bir kurabiye.
Ama en büyük kurabiye değil.
Ya hay Allah.
Sıradaki. Kes! Evet sıradaki.
Hey kurabiyeler kralı!
Hala karşında duruyorum.
Saygıdeğer kralım, size ülkenin en büyük kurabiyesini getirdim.
Bakalım.
İşte.
Ha, bu büyük kurabiye.
Evet, o büyük bir kurabiye.
Bu daha büyük bir kurabiye.
Daha büyük bir kurabiye.
Evet, haklısın. En büyük kurabiye.
Bu ülkenin en büyük kurabiyesi saygıdeğer kralım.
Pekala, getir o kurabiyeyi. En büyük kurabiye.
Ha, bu kurabiyeyi ne yapmayı düşünüyorsunuz efendim?
Ne yapmayı mı düşünüyorum?
Hı hı.
Ah, aptalca bir soru. Kurabiye aşkına!